Bizim kimsenin parasında pulunda gözümüz yok ki.
Yok.
Biz bize ait olanı geri alacağız. Verebilen verebileceği ölçüde. Altınsa altın.
Altın, altın nedir yani?
Aynen öyle. Bak ben borcumu öderim. Kafeyi açarız. Senin boks okulunu açarız.
Atakan, Kaplan Kızlar Boks Okulu.
Evet. Kaplan Kızlar Boks Okulu.
Açar mıyız?
Ya açmaz mıyız ya? Ya Altan ben artık milletten borç harç istemekten bıktım usandım ya. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Yok olmuyor.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor, gerçekten olmuyor.
Altan bize başka yol bırakmadılar.
Bırakmadılar.
O yüzden yapalım mı bir delilik?
Yapalım delilik.
Emin misin?
Eminim.
Yapalım mı?
Yapalım.
Bak, bak son Atakan çılgın fikir.
Son.
Gel evlenelim. Ne diyorsun? Benimle evlenir misin?